Arkadaşlarım hepinize merhabalar. Karşımızda LOL Surprise bebekleri. Daha önce biliyorsunuz LOL Surprise O M G bebeğimizi açmıştık. Busy Bee'yi açmıştık ve gerçekten çok beğenmiştik. Çok kaliteli ve güzel bir bebek arkadaşlar. Şimdi de söz verdiğim gibi Hair Vibes'larım ve Pets'lerim var arkadaşlar. Bakalım hangisi denk gelecek, hangisi çıkacak. Bu bir challenge videosudur arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Karar veremediğim için hangisini açmaya. Kura çekeceğim ve challenge yapacağım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Çok istiyorum. Bir tane inşallah Hair Vibes çıkar çünkü onları çok merak ediyorum. Hatta inşallah ikisi de Hair Vibes çıkar. O zaman çok çok mutlu olurum. Hepsini bir video çekemiyorum çünkü çok uzun sürüyor arkadaşlar. Uzun süren videoların yüklenmesi de uzun sürüyor. Bu yüzden şimdi eğer hazırsak kuram için LOL O M G bebeğimin aksesuar kabını açıyorum ve kura için bu şekilde çalkalıyorum. Bakalım bakalım ne çıkacak. Gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Ve ilk kuramı çektim, açıyorum. Çok heyecanlıyım. Gerçekten ne çıkacak? Allah'ım ne olursun bir tane Hair Vibes çıksın. LOL Pets üç çıktı arkadaşlar. Olsun. Hayvanları da merak ediyorum. Bir tane hayvanlardan çıktı arkadaşlar. Şimdi bakalım bir tane de Hair Vibes çıksın lütfen. Onları gerçekten merak ediyorum. Bir hayvan bir Hair Vibes açmayı çok istiyorum arkadaşlar. O yüzden tekrar çalkalıyorum, çalkalıyorum, çalkalıyorum. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ve aldım bir tanesini. İnşallah Hair Vibes'tır. Açıyorum arkadaşlar. Çok heyecan. Evet, Hair Vibes iki çıktı arkadaşlar. Bu çıktı. <laughs> Bakalım hangi bebek çıkacak içinden. Çok ama çok heyecanlıyım. İnanılmaz mutlu oldum. Bu arada diğer kağıtlarımızda da neler vardı şöyle göstermek istiyorum. LOL Pets iki. Bir saniye, LOL Pets iki ha burada. LOL Pets bir. Bunları bir sonraki videolarım için şöyle ayırıyorum arkadaşlar. Ve diğeri de neydi? Hair Vibes bir arkadaşlar. Şimdi bu üçünü ayırıyorum çünkü bu üçü bir sonraki videomda tekrar belki challenge yaparız ya da hepsini birden açarız. Hiç bilemiyorum gerçekten ama şu an bu numaralandırdım. İki tane LOL bebeğimi açacağım arkadaşlar. Biri hayvan, diğeri de Hair Vibes bebeğim arkadaşlar. Hazırsak eğer hemen başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak hayvandan başlamak istiyorum. Çünkü daha önce hiç LOL hayvan açmadım arkadaşlar. Nasıl bir şey çok merak ediyorum. üç numaralı petimi açıyorum. Bakalım bakalım nasıl bir şey çıkacak içinden, çok merak ediyorum. Siz de benim gibi heyecanlı mısınız bilmiyorum. Hayatımda ilk defa LOL Surprise hayvan açıyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde jelatinini çıkarıyoruz arkadaşlar. Ben hemen çıkarıp geliyorum. Katman katman arkadaşlar, görüyor musunuz? Şimdilik buraya kadar geldim. Bakalım bu katmanı da açınca ne çıkacak? Ve şuradan hazırsak eğer burayı da çıkarıyorum. Burada da böyle bir şey var. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ne çıkacak acaba?
Ve açıyorum. Da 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 dam. Hazırsak eğer hemen ilk olarak aksesuarlarını mı açayım arkadaşlar, bebeğini mi? Bence ilk olarak hayvanı çıkarmalıyız. Daha sonra aksesuarlarını. Çok merak ediyorum çünkü ne çıktı. Bekleyemeyeceğim. Siz de öyle misiniz? İlk önce hayvanı mı çıkarıyorsunuz? Allah'ım, bu bir baykuş arkadaşlar. Çok ama çok tatlı. Bakar mısınız? İnanılmaz şirin bir baykuşumuz oldu arkadaşlar. Onu şuraya koyalım. Burada ayakta durması çok zor. Bu yüzden onu bir şöyle kütüğe oturtturuyorum. Yeşil saçları var. Gerçekten çok hoş. Şimdi hazırsak diğer aksesuarlarını çıkarıyorum bakalım. Neler var onlarda da. Gerçekten çok heyecanlı. Heyecandan poşeti açamıyorum arkadaşlar. <laughs> Bu yüzden şuradan en güzeli kesmek. Evet, bakar mısınız? Bu baykuşumuzun harika bir şapkası var arkadaşlar. Şöyle takalım. İnanılmaz şirin duruyor. Tamamını kapatıyor neredeyse kafasının. Bakalım nasıl takılıyor. Şöyle takılsa gerek galiba arkadaşlar. Evet, ama şapkayı taktığımızda ayakta durmuyor. Bu yüzden şapkayı şöyle yanına koyuyorum arkadaşlarım. Şimdi hazırsak devam ediyorum. Burayı da böyle kesiyorum arkadaşlar. Ve bakalım içinden ne çıkıyor. Aa, bu bir kürek arkadaşlar. Küreği de şöyle koyalım. Küreğin ortasında kalp var. Gördünüz mü? Gerçekten çok heyecanlı. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Burada ne çıktı bakalım? Oo, çok tatlı. Arkadaşlar bu bir yavru baykuş. Ona böyle su içiriyoruz. Harika. Gerçekten çok şirin. Böyle koyuyorum şimdilik onu. Ve arkadaşlar böyle bir de büyüteç çıkıyor. Şu şekilde. Ve arkadaşlar son olarak da bu çıkıyor. Bakalım bunda ne varmış? Çok merak ediyorum. Evet, hadi bakalım açalım. Çok heyecanlıyım. Bakalım içinden ne çıkıyor? Evet arkadaşlar, içinden kinetik kum çıkıyor. Bakar mısınız? Çok şirin. Ve hemen büyüteçle bakalım buradan hangi hayvan geçmiş. İnanamıyorum, patiler var. Kim ola ki bu? Allah Allah. Köpek patisi gibi arkadaşlar. Bakalım. Mm-mm. Onun pati izi bu şekilde mi? Hayır değil. Buradan bir adet köpek geçmiş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Evet, çünkü bizim baykuşumuz olsaydı onun ayak izleri bu şekilde olurdu. Buradan bir adet köpek geçtiğine inanıyorum ben arkadaşlar. Ve şimdi canım arkadaşlarım, hazırsak eğer petsimize su içirelim ve bakalım neler oluyor, bunu görelim.
Suyumuzu doldurduk. Şimdi ağzından suyunu verelim bakalım. Birazcık susamışsın. Zaten şu an yaz, havalar çok sıcak ve gerçekten çok susuyoruz arkadaşlar. Bütün suyu kana kana içti. Gerçekten çok susamış arkadaşlar. Şimdi hazırsak eğer bakalım neler oluyor. Şöyle sıkıyoruz. Bildiğim kadarıyla ama sanırım suyu az koyduk. Biraz daha mı koymamız gerekiyor? Bunun için biraz daha su alıyorum arkadaşlar. Evet, bardağım çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu benim bardağım. <laughs> Kahve içiyorum onunla. Şimdi arkadaşlar biraz daha şöyle su içirelim ona. Bakalım neler oluyor. Oo, bayağı doldu arkadaşlar. İçerisi suyla doldu. Bunu hissedebiliyorum. Şimdi hazırsak eğer bakalım. Oo, inanamıyorum. <laughs> Telefona geldi mi arkadaşlar? Bilmiyorum, telefona gelmiş olabilir. Şöyle şuraya doğru sıkalım. Ağzından geri çıkarıyor arkadaşlar. Kimisi de ağlıyor diye biliyorum ben. Bu arkadaşlar ağzından geri çıkardı. Bazı petsler gözlerinden yaş çıkarıyor diye biliyorum arkadaşlar çünkü. Bakar mısınız? Hangileri acaba onlar ve nasıl oluyor? Ben çok anlamadım. Gerçekten anlamadım. Çünkü sıkın diyor. İkisi de, ikisi şekilde de sıkıyorum. Ağzından geliyor. Bunun gözlerinden gelmedi. Neden öyle oldu bilmiyorum. Demek ki bu ağzından çıkarıyor, gözlerinden değil. Şimdi arkadaşlar LOL Pets'imi açtım, tanıttım. Eğer hazırsak ben Hair Vibes için çok heyecanlanıyorum. Bu yüzden kinetik kumunu geri yerine koyalım. Şu şekilde geri kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Ve yerine koyuyorum. Gerçekten ama gerçekten çok eğlenceli bir set. Çok keyif aldım ama ağlarsa daha mutlu olabilirdim. Ağlamasını bekliyordum çünkü gerçekten. Şimdi buraya yerleştiriyorum hepsini. Şöyle koyuyorum. Şurada beklesin bize. Hatta onu oraya koymayalım bence. Bu arada arkadaşlar küreyi bu kinetik kum için kullanıyoruz biliyorsunuz. Böyle alıp oynayabilmek için. Şimdilik çok dokunmayacağım. Şu şekilde koyalım bence. Şöyle dursun şu kenarda. Hazırsak eğer Hair Vibes için son dakikalar. <laughs> Evet, Hair Vibes iki numara çıkmıştı bize arkadaşlar. Şimdi heyecanla bunu açıyorum. Umarım güzel bir bebek çıkar. Çok ama çok heyecanlıyım. Hangisi çıkacak? Hemen jelatinden kurtarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu Hair Vibes'ın on beş tane sürprizi var arkadaşlar. İçinden saç çıkıyor, kıyafet çıkıyor ve aksesuarlar çıkıyor. Bakalım bize hangileri çıktı. Çok ama çok heyecanlıyım. Gerçekten. Açması çok zevkli. Açarken çok zevk alıyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak bu çıktı. Bakalım devam edelim açmaya. Devamında ne gelecek? Ve ikinci olarak da bakalım neler çıkacak. Bebeğimiz hangisi? Aksesuarları nasıl? Çok ama çok merak ediyorum.
Evet, hazırsak eğer açabiliriz. Evet, sürpriz. Açayım mı arkadaşlar? İlk önce bebeğimi açayım. Aksesuarlarımı gerçekten çok kars- Ay, arkadaşlar, şu saçların güzelliğine bakar mısınız? Ne çıktı bize acaba? Çok güzel. Ben bu bebeği daha önce gördüm mü? Hiç hatırlamıyorum. Acaba ender çıkan bir bebek mi? Bakalım hemen. Aa, yine bunlar. Çok merak ediyorum. Oldukça gizemli oldu. Bebeği daha önce gördüm mü hiç hatırlamıyorum. Şimdi açıyorum, bakalım ne çıktı. Oo, sen çok tatlısın. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok şirin. Gold arkadaşlar. Ruju gold. Saçlarında goldlar var. Gerçekten çok hoş bir bebek. Ben bu bebeğe bayıldım. Gerçekten çok bayıldım. Şimdi bu saçları nasıl takıyoruz ona bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi önceki kakülü şöyle durmaktan biraz bozulmuş. Normalde şöyle bütün bir kakül var kafasında. Şimdi şunları çıkarıyoruz ve diğer saçlarını deniyoruz. Ancak denemeden önce sıcak suda soğuk suda rengi değişiyor. Üzerinde mayo oluşuyor arkadaşlar. Bunu denemek istiyorum. Bu yüzden hemen şuraya soğuk suyumu getiriyorum. Ve buraya da ılık suyumu getiriyorum. Bakalım mayosu nasıl? İlk olarak bunu görmek istedim. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl bir mayosu var. Hazırsak eğer hemen koyuyorum soğuk suya. O suyumuz çok fazla soğumamış mı arkadaşlar acaba? Evet, çok fazla soğumadığı için çıkmıyor arkadaşlar. Daha fazla buz koymalıyız sanırım. Bu akü geçerli olmadı. İyi olmadı bu akü arkadaşlar. Ben hemen suyu biraz daha soğutup geliyorum arkadaşlar en iyisi. Evet arkadaşlar, onu birazcık buzlukta beklettim. Daha doğrusu ay buraya ellediğim için buranın rengi gitti. <laughs> beş dakika buzlukta bekletiyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında gördüğünüz üzere, fakat dokunduğum yerler anında görüyor musunuz? Renk değiştiriyor. Böyle çapraz bantlı bir boyası olduğunu gördük. Şöyle normal suya da koyduğumuzda anında gördüğünüz üzere gidiyor. Suyun çok soğuk olması gerekiyor arkadaşlar. Ben buzlukta beklettim. Şu an bu suyumuz, evet bu su soğuk ama bakalım soğumuş sanırım. Biraz beklemesi gerekiyor yine de. Ee, çok fazla buz koyun arkadaşlar içerisine. Ben akü koydum ama bu o kadar yeterli olmadı sanırım soğutmak için. Hava da çok sıcak, bence onun da etkisi var ama yine bakarsanız şöyle yavaş yavaş siyahlaşıyor gördüğünüz gibi. Ama buzlukta tam beş dakika bekletirseniz daha deminki gibi olur. İsterseniz dokunmadan bir de öyle bekletip geleyim. Evet arkadaşlar, mayosunun tam deseni bu şekilde. Yine gelene kadar hava çok sıcak dediğim gibi biraz böyle açılmalar oldu. Yine de şöyle koyalım bakalım. Göbek kısmı da şey olacak mı? Evet, tam şekli bu arkadaşlar. Tam şekli şimdi çıktı.
Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, inanılmaz hoş bir tarzı var arkadaşlar bu kızımızın. Ve anında nasıl dokunduğumuz yer eski halini alıyor. Gördüğünüz üzere hokus pokus yapalım mı arkadaşlar? Hokus pokus. <laughs> Gerçekten oynaması çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, hazırsak eğer hemen e, önce kıyafetlerini giydirelim diyorum ben. Daha sonra saçlarını takalım. Evet, şimdi hazırsak sürprizlerimizi açmaya devam edelim. Ben heyecandan, merakımdan e, sürprizlerin hepsini açamadım. Çünkü e, gerçekten Mayas'ın deseni çok merak ediyorum. Aha, çok tatlı bir elbisesi var arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten gold yoğunluklu çalışılmış bir bebek arkadaşlar. Her yerimize gold şeyler çıkacak. Öyle gözüküyor. Bakalım. Aha, çok tatlı. Arkadaşlar bu çok ama çok şirin. İnanamıyorum. Muhteşem. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ne kadar yakıştı. <laughs> Şimdi dedik böyle dursun arkadaşlar bebeğimiz. Ee, bütün sürpriz, sürprizleri açalım. Daha sonra kıyafetini giydireceğim. Çok merak ediyorum çünkü nasıl. Ee, diğer sürprizleri de neler çıkacak. Aa, çok güzel. Böyle bir tarak çıktı arkadaşlar. Saçlara takılabiliyor aynı zamanda. Toka olarak da kullanılabiliyor tahminim. Onu da böyle koyalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak devamında, neler var. Tam on beş tane sürpriz çıkacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım bu yüzden. Evet, onun da böyle çok tatlı bir biberonu var arkadaşlar. Çok şirin. Onu da şöyle yanına koyalım. Evet, devam ediyorum. <laughs> Bakalım bunda ne varmış. Ah, bu ne? Ah, çok şirin bir ne bu? Bu? Bileklik mi? Arkadaşlar bu sanırım bir bileklik. Hadi takalım. Evet, bu bir bileklik arkadaşlar. Çok yakıştı. Şöyle birazcık zorlayacağız arkadaşlar. Sonra da giriyor. Gördünüz mü? Harika oldu. <laughs> Şimdi devam ediyorum. Bakalım bunda ne çıkacak. Aa, çok tatlı. Bakar mısınız? Ayakkabıları çok şirin arkadaşlar. Sandalet gibi. Yine gold. Sırada ne var? Hemen açalım. Yanlışlıkla bir şey keseceğim diye ödüm kopuyor arkadaşlar. Aa, çok güzel. <laughs> İnanılmaz güzel gözlükler arkadaşlar. Böyle çok aşırı beğendiğim aksesuarları hemen takmasam olmaz. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum nasıl duruyor. Çok hoş durdu. Bakar mısınız? Çok kaliteli. Gerçekten güzel bebekler. Şimdi son olarak son sürprizim. Son sürpriz değil mi arkadaşlar? Evet, başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu da son sürprizim, bakalım ne? Aa, bu da bir ne? Şapka mı? Göremedim.
Hmm, bu böyle şey, e, sıfıra kazınmış gibi böyle saçların olması için bir şey arkadaşlar. E, şimdi hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırsak eğer. İlk olarak kıyafetlerini giydirmek istiyorum ben arkadaşlar. Gözün, gözünde mi kalsın? Bence gözünde kalsın. Çok güzel. Ona çok yakıştı çünkü. İlk olarak pantolonunu giydirelim arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. İnanılmaz güzel oldu. Bakar mısınız? Harika oldu gerçekten. Daha sonra da büstiyerini giydirelim. Ah, çok yakışıyor bu büstiyerler sana ya. Gerçekten. Çok şirin oluyorsun. Evet arkadaşlar, üst büstiyerini de giydirdim. Sıra geldi ayakkabılarına. Şimdi onları da giydiriyorum hemen. Daha sonra kızımız hazır olacak. Saç denemeleri için. Ve bakar mısınız? Çok şirin, gold gold parlıyoruz arkadaşlar. Ayakkabılar gold, üst gold. Gerçekten mükemmel. İnanılmaz hoş. Ben gold'u bu kadar güzel kendime yakıştıramazdım doğrusu. Bu kadar yoğun gold'u öyle söyleyeyim ama sana çok yakıştı bebeğim. Şimdi arkadaşlar hazırsak eğer saçlarını deneyelim. Gerçekten çok merak ediyorum saçları. Oh, kafası çıktı. Hemen geri takalım ve saçlarını deneyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar saçlarını denemek için o kafasının her şeyini, şu arkasındaki şeyleri çıkarıyoruz arkadaşlar. İlk olarak bu saçımı deneyelim. Alt tarafı uzun olsun arkadaşlar. Üst tarafı kısa olsun. İlk olarak bu saçı deneyelim. Ah, çok güzel oldun sen. Tam bir rockstarsın arkadaşım. Bakar mısın? Rockstarlara benzemedi mi? Gerçekten çok hoş oldu. İnanılmaz şirin bir bebek. Siz de beğendiniz mi arkadaşlar? Bu bebek hakkında bilgisi olan var mı? Çünkü ben ilk defa görüyorum. Daha önce çok rastlamadım. Üzerindeki e, iki kulaklı Hair Vibes'ı çok gördüm ama bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Siz de benim gibi misiniz? Merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın, olur mu? Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı? Çok yakıştı gerçekten. Çok şirin bir bebek. Harikasın. Çok tatlısın. Ağzı da öyle açık ki. Hemen diyor ki bana su verin. Hemen sana su verelim. Birazcık suyundan iç. Hava gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Yazın ortasındayız. Temmuz ayındayız. Evet arkadaşlar, şimdi şu tokayı da denemek istiyorum ama bu tokayı sanırım diğer sette mi denemeliyim? Sanırım onda daha iyi olur arkadaşlar. Bunda çünkü şöyle tarayalım saçlarını bence arkadaşlar öncelikle. Şöyle. Evet, tararken dikkatli olun arkadaşlar. Saçlar çıkabiliyor. <laughs> Çok çekiştirmeden tarayalım. Ah, bu arada kısa saç halini göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu da böyle küt saçlı hali. Gerçekten bu hali de çok tatlı bebeğimizin. Bakar mısınız? Farklı bir tarz bu da arkadaşlar. Şöyle gözlüğünü de çıkaralım. Öyle de bakalım arkadaşlar. Şöyle çıkarıyorum. Evet, böyle de çok şirin oldu gerçekten. Çok hoş bir bebek. Şimdi hazırsak eğer böyle küt saçlı halinde gördüysek diğer saç grubuna geçebiliriz. Sizce böyle mi güzeldi? Daha deminki gibi uzun saçlı mı? Lütfen yorumlara yazın, merak ediyorum. Şimdi bunu da çıkaralım arkadaşlar.
Ve bu saçımızı takalım. Sanırım bu benim favori saçım olacak. Öyle gözüküyor. Çünkü ben bu saçı daha çok beğendim gibi. Şimdilik öyle. Bakalım. Evet arkadaşlar. Doğru taktım mı? Arkadaşlar bu saçı ben böyle yan taktım. Daha güzel oldu bence. Bakar mısınız? Ya iki türlü de takılıyor benim anladığım kadarıyla. Ama daha deminki zaten ortadan ayrılmış bir saç olduğu için bu böyle yan daha güzel oldu bence. Ha, benim fikrim. Öbür türlü de deneyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde saçlarını tarayalım. Bunu ben toka olarak kullanmak istiyorum. Tarak olabilir ama ben bunu toka olarak da kullanacağım. Şöyle batırdığımda durması lazım arkadaşlar. Şu şekilde mesela. Çok tatlı oldu, öyle değil mi? Evet, çok yakıştı gerçekten. Bu şekilde de kullanabiliriz bence bu saçı arkadaşlar. Şöyle. Yani yana taranmış gibi. Veyahut da şu şekilde de kullanabiliriz. Göstereyim hemen. Bu şekilde de takabiliriz diye düşünüyorum. İki türlüsü de güzel arkadaşlar. Çünkü LOL'un kendisi güzel. Evet arkadaşlar. Bu şekilde de kullanabiliriz. Gerçekten çok hoş bir bebek arkadaşlar. Ee, şimdi şey merak ediyorum. Hem saç varken şu bandanayı takabiliyor muyuz? Onu bir görmek istiyorum. Nasıl oluyor? Sığışıyor mu saçlar? Evet, takabiliyoruz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz geri atıyor ama olsun. Şöyle baktığımızda elimizi tutunca olabiliyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi son olarak arkadaşlar denemediğim şu kaldı. Onu da denemek istiyorum hemen. Bunlar arkadaşlar. Bunda bakalım saçları nasıl duruyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Saçı sanki böyle örgü örgü yapılmış gibi duruyor. Bakar mısınız? Ya da işte hani kazıtılmış gibi duruyor. Bu da bu şekilde. Ama bence şöyle bandanasıyla daha hoş durabilir diye düşünüyorum. Bence bu şekilde daha tatlı duruyor. Gerçekten bu benim favorim oldu sanırım. Bu bandana ona çok yakışıyor çünkü. Çok beğendim. Evet, videomuza da en beğendiğim şeyle veda etmek istiyorum arkadaşlar. Bu bandanamızla. Şöyle gözlüklerini de takalım arkadaşlar. Ve biberonu da verelim eline. Gerçekten çok şirin bebekler, öyle değil mi? Evet arkadaşlar, sizce bu LOL bebiş Barbie'nin kızı olur mu? Ne düşünüyorsunuz? Yazar mısınız yorumlara? Evet arkadaşlar, bana çıkan bebek burada da yok. Bulamadım. Lütfen bilgisi olan yorumlara yazsın. Bebeğimiz bu arkadaşlar. Gold bir bebeğimiz oldu. Çok ama çok sevindim. Onu da şöyle diğer bebeğimin yanına koyayım. İkisiyle birlikte ve petsimizi de yanlarına koyalım. O şekilde veda edelim. Evet canım arkadaşlarım, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, her videomu takip etmeyi unutmayın. Çok güzel videolar çekiyorum arkadaşlar. Barbie de çekiyorum. Sadece O M G değil, sadece LOL değil. Ben Barbie de çok açıyorum arkadaşlar. Ee, bu arada Polly Pocket e, videolarımız da gelecek. E, ara ara minişler de gelecek. Hepsinden çekmeyi düşünüyorum çünkü hepsini çok seviyorum. Gerçekten bu benim sanırım şu anda çok favorim oldu. Çünkü çok şirin duruyor. Gözümü alamıyorum ondan. Tabii ki Busy Bee de çok tatlı. Evet arkadaşlar.
Videom bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Aşkla kalın, lolle kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.